Sevgili arkadaşlar merhaba. Türkiye Diyanet Vakfı Gençler Camide programında bu hafta İstanbul'un yedi tepesinden bir tanesi olan altıncı Tepe'de Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'ndeyiz. Yanımda Mahmut arkadaşım var.
Eyvallah.
Hoş geldin Mahmut.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun, sizler sormalı.
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz çok şükür.
Eyvallah.
Bize kendinden bahseder misin biraz?
Tabii ismim Mahmut Polat. Erzurumluyum. Dadaşlar diyarındanız.
<laughs> Eyvallah.
Ee, şu anda Balat Hızır Çavuş Camii'nde vekil müezzinlik yapıyorum. Ee, nacizane liseden sonra farklı farklı meslekler deneyip tecrübe ettik. Fakat en nihayetinde yine Kur'an ilminin bize nasip ettiği yola girdik. İmam olduk, müezzin olduk. Bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
Yani birçok meslek yaptın ama imamlıktaki lezzeti hiçbirinde almadım diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü nurani bir meslek yani. Peygamber varisisin bir nevi.
Evet, kesinlikle. Peki sendeki bu imamlık aşkı nereden geliyor?
Aslında dediğim gibi birçok meslek denedim fakat e, ne hikmetse yani Rabbimden bir ilahi işaret diyelim, e, hiçbirinde muvaffak olamadım. Fakat e, babam da imam kendisi. Şu anda Pertevniyal Valide Sultan Camii'nde İmam Hatip olarak görev yapıyor.
Hı hı.
Bütün bildiklerimi, öğrendiklerimi kendisi bana aktardı. O bize rehber oldu. Daha sonra bana şöyle bir söz söyledi ki çok etkili oldu bende bu. Oğlum dedi, Vallahi ahirette okuduğun Kur'an-ı Kerim senden davacı olur dedi. Bu sözü beni çok etkiledi ve daha sonra bu mesleğe öyle sıcak baktım ki ve Rabbim de hakikaten bana nasip etti. Hamdolsun şimdi uğraşıyoruz, koşturuyoruz. Dünya telaşesi diyelim.
Allah muvaffak etsin diyelim o halde.
Amin inşallah.
Peki imamlık dışında neler yapıyorsun? Hobilerin neler? Nelerle uğraşıyorsun?
Kişisel olarak hobilerim okçuluk ve binicilik çok severim. Malum Erzurumluyuz.
Evet.
Bizim oralarda cirit oyunu çok meşhurdur. Binicilik had safhada, okçuluk da hakeza. Fakat en sevdiğim meslek Kur'an-ı Kerim'i öğretmek. En sevdiğim hobim bu. Hakikaten ders vermeyi çok seviyorum. Çok haz alıyorum bundan. E, görev yaptığım yerde de e, nacizane hizmet etmeye çalışıyorum. Cemaatime yönelik, gençlere yönelik. Bilhassa e, biz yaşlarındaki gençlere hitaben dersler yapıyoruz. Çünkü ihtiyaçları olduğunu düşünüyorum ve memleketimizin ihtiyacı var.
Evet, kesinlikle öyle. Yani gençleri camiye çekmek çok önemli.
Evet.
Onları camiye ısındırmak, aslında caminin o kalıplaşmış düşüncelerden daha uzak olduğunu, daha doğrusu imamlığın, bu dindarlığın, düşündükleri gibi bir şey olmadığını, normal bir insanın da bunları yapabileceği, olması gerekenin bu olduğunu farkına varmaları gerekiyor.
Kesinlikle. Hafızlık hocamın bize bir sözü vardı. Derdi ki, evladım Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek isteyen, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek isteyen kişiye zor gelmesin. Derdi ki hocam nasıl zor olmasın ya, Kur'an-ı Kerim ezberlemek ne kadar zor. Derdi ki camide ayakkabısını koyduğu yeri bulan adam hafızlık yapar. Düşünsene, Allah kendi sözünü ezberleyen adama zorluk çıkartır mı ya?
Tabii ki.
Değil mi?
Aynen öyle. Eğer bir istek varsa tabii ki Allah izin verir, yardımcı olur.
Kesinlikle. Amenna.
Çok güzel bir söz söylemiş camide, ayakkabısını koymayı, koyduğu yeri unutmayan.
Evet, ayakkabısını bulan hafızlıkta yapar. O kadar akıl yeter yani.
Evet. Peki şu anda o zaman sen aslında imamlığı bir meslek olarak görmüyorsun.
Tabii canım, zevk alıyorum, haz duyuyorum.
Yani dediğin gibi hobin en büyük hobim, en sevdiğim şey gençlere Kur'an'ı öğretmek diyorsun.
Evet.
Bu bir hobi değildir o zaman, bir meslek değildir, bir hobidir.
Ki şimdi e, biz liseden mezun olduğumuz zaman üniversiteleri gezerdik.
Evet.
Üniversitelerde bir konferansta bize e, şu şekilde bir mesaj verildi. Dedi ki, para kazanmak için hiçbir şey yapmadan para kazanmayı ister misiniz? Kim istemez ki, değil mi?
Evet.
Hiçbir şey yapmadan para kazanacaksın. Sevdiğiniz işi yapıp para kazanmak ister misiniz? İsteriz. Dedi ki, sevdiğiniz işten zevk alır mı, alır mısınız? Evet.
Tabii ki.
O zaman en sevdiğiniz şeyi yapın ve bundan para kazanın.
Aynen öyle.
Şimdi düşün ki ben sadece bir iş yapmıyorum. Ben aslında Allah'a kulluk yapıyorum. Ve Rabbim bana nimetlerinden nasip ediyor. Ben böyle görüyorum şahsen.
Böyle gördüğün için de bu senin için bir meslek değil, bir iş değil.
Evet, evet. Zevk alıyorum yani dediğim gibi.
Zevk alarak yaptığım bir hobi diyebiliriz.
Evet. Evet.
Aynı zamanda karşılığında alıyorsun.
Tabii hem maddi hem manevi şekilde.
Peki şu anda Mihrimah Sultan Camii'ndeyiz. Edirnekapı Mihrimah Sultan Camii'nde. Bu cami sana ne hissettiriyor? Ne önem arz ediyor senin için?
Şöyle ki bütün tarihi selati camiler gerçekten içinde maneviyat barındırıyor.
Evet.
Bu camide diğer selati camiler gibi geldiğim zaman o maneviyatı teneffüs etmemi, namaz kılmamı, ardından da İbrahim Hocam, imamı, kendisini çok yakinen tanırım.
Hı hı.
Hocamı ziyaret ediyorum, bir hasbihal ediyorum. Benim için bunları ifade ediyor.
Ya, gerçekten de burası bir Selahattin Camii olmamasına rağmen onlar kadar huşu ve huzur veren bir cami.
Evet, evet, kesinlikle.
Zaten az evvel İbrahim hocamızla da muhabbet ederken e, tarihinden bir bilgi almak istedik bu camide. Bize bu caminin en çok ışık alan cami olduğunu söyledi.
Evet.
Yani
Evet, yazları özellikle çok havadar ve ışık oluyor.
evet, zaten en yüksek tepede olduğu için çok da hava alıyormuş. O yüzden biraz üşüyoruz bugün. <laughs> Ama e, gerçekten çok, evet, camimiz serin.
Evet, biraz serin camimiz.
Ama e, gerçekten güzel bir cami, dediğin gibi senin de. Peki o zaman sana şunu sormak istiyorum ben. Gençlerden bahsettik. E, Gençlikler için, gençlik için, gençler için yardımcı oluyorsun. Elinden geleni yapıyorsun. Biraz da çocukluğuna inelim o halde.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah, inelim.
Çocukluğunda özlediğin en çok şey nedir? En çok özlediğin şey nedir?
İnsanoğlunun sahip olamadığı, aslında sahip olup harcama, harcamakta özgür olmadığı tek şey zamanıdır. En büyük sermayemiz zamandır aslında.
Evet.
Ben çocukluğumda yapmak isteyip de yapamadığım birçok şey var. Aslında kaybettiğim şey zamanım. Tek istediğim geriye alabilsem zamanım olurdu. Çünkü o zamanda e, hafızlık yapabilirdim. Mesela kendimi daha iyi geliştirebilirdim. Şu an günümüze yaklaştıkça aşere takrib okuyabilirdim. Kendime daha fazla şey ne katabilirim onun derdine düşerdim.
Yani o zamanı verimli kullanamadın.
Evet, verimli kullanamadım.
O yüzden keşke oraya dönebilseydim diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki şimdi sana günde fazladan üç saat verseler ne yaparsın?
Ya ama sıkıştırdın beni. <laughs> Programdan önce konuştuğumuz için. Ee, günde bana üç saat verseler çoğu insan belki der ki daha fazla çalışırdım ama ben kesinlikle uyurdum. <laughs> Çünkü uykusuz kalıyoruz gün içerisinde. Ee, gerçekten yoğun bir tempoda ders vermeye çalışıyorum. Kur'an-ı Kerim öğretmeye çalışıyorum. Yani sahip olduğum ilmi diğer insanlara aktarmaya çalışıyorum. Ee, nis- kendi nispetimce tabii. Ama üç saat kesin uyurdum yani.
<laughs> Çünkü şöyle, insan bir şeyler yapmak istediği zaman, bir şeylere yetişmeye çalıştığı zaman genellikle uykusundan kısıyor. Sabahleyin erken kalkıyor, geceleyin geç yatıyor.
Evet, evet.
Ne kadar kısabiliyorsa kısıyor. Elinden gelse uyumayacak. <laughs> O yüzden şimdi üç saat fazla verseler direkt aklımıza <laughs> uyuruz.
Evet. <laughs> Uyuruz.
Peki şunu sormak istiyorum sana bir de. Geçmişte ve gelecekte herhangi bir ana şahitlik edebilecek olsaydın, bu tabii ki hepimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek isteriz ama öyle bir şey değil, daha çok şahsi, hoşuna giden bir şey görmek istediğin, o, isteseydin, o ana şahit olabilseydin, bu ne olurdu?
Aslında geleceğe dair pek e, bilmediğimiz için pek gideceğim e, veya görmek istediğim bir şey söyleyemem.
Bilemeyiz tabii.
Fakat geçmişle ilgili gerçekten iki döneme çok şahit olmak istiyorum. Birincisi Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, İstanbul'u fethettiğini görmek, şahit olmak isterdim.
Evet.
E, ve bir de asrın e, gerçekten büyük liderlerinden ikinci Abdülhamit Han Hazretlerinin e, hüküm sürdüğü o döneme şahit olmak isterdim. Devletin en sıkıntılı otuz üç yıl boyunca hükmeden bir liderin hükmü altında yaşamak isterdim yani.
Yani aslında bu söylediğin iki zaman dilimi de hemen hemen herkesin görmek isteyeceği bir zaman dilimi <laughs> diyebiliriz.
Yani bir Müslüman torunu, bir Müslüman evladı, Türk genci kesinlikle istemeli de. Tarihimizi merak etmeliyiz.
Evet, tabii ki. Merak edip okuyup öğrenmeliyiz. Tarihini bilmeyen bir şey bilmiyordur zaten.
Evet, geçmişinden ibret alacaksın, ecdadından ibret alacaksın ki geleceğine yön verebilesin.
Aynen öyle. Son bir soru soralım sana o zaman çocukluğunla ilgili.
Evet.
Çocukluğundan bu yana unutamadığın bir andan bahseder misin bize?
Unutamadığım bir anım.
Sana ders veren.
Benim babam sürekli talebe yetiştirirdi.
Evet.
Muhammed. Ama hiçbir zaman beni okutmak istemezdi. Yani daha doğrusu böyle kolumdan tutup da gel sana ders vereceğim demedi. Ki yaptığını da daha sonradan açıkladı ki bu bir stratejiymiş. Babam etraf, çevre e, meskanlardaki insanların çocuklarını okuturken ben derse bakardım. Ya benim babam başkalarının çocuklarını okutuyor. Beni neden okutmuyor? Başkalarının çocuklarına ödül olarak çikolata verir, işte oyuncak dağıtırdı. Benim babam bana neden vermiyor bunları?
Hı hı.
Daha sonra dedim ki ben bu derse katılacağım. Kur'an-ı Kerim okumayı öğreneceğim.
Evet.
Babam da elif ba öğrenmeye başladı. Sonra babam bana dedi ki evladım ben Kur'an için sana hiç bir fiske bile vurmadım. Haylazlığım yüzünden çok dayak yemişimdir, o ayrı mesele ama
<laughs> Hepimiz demişizdir. <laughs>
Kur'an için bir fiske dahi yemedim. Kesinlikle severek, isteyerek yanaştım. Babamın amacı da buymuş. Severek, isteyerek gerçekten böyle bir aşkla öğrenmek istemem. Ki metodu da işe yaramış ki. Beni en çok etkileyen bunu öğrendiğim zamandı. Babam Kur'an-ı Kerim'in severek, isteyerek öğrenilmesi gereken bir ilim olduğunu bana ilk anlattığı zaman bundan çok etkilenmiştim. Ki günümüz gençlerinde de aynı strateji bence işlenmeli, uygulanmalı.
Evet. Bir de az önce e, sevgili babanın bahsettiği bir şeyden bahsetmiştin. Vallahi okuduğun Kur'an senden davacı olur diye.
Evet, evet, evet.
Farklı farklı meslekler deneyince bir gün hani baba nasihatı dinlemek önemlidir.
Evet.
Babam bana, evladım bak bu kadar meslek deniyorsun, bu kadar iş yapıyorsun. Fakat sen böyle bir Kur'an-ı Kerim ilmine sahipsin. Kur'an-ı Kerim'i bu kadar güzel okuyan bir adama ahirette sormazlar mı? Okuduğun Kur'an senden davacı olur. Niye beni okumadın, niye beni öğretmedin diye o sözü tabii e, meslek alanında, bana meslek seçimi alanında bir rehber oldu.
Anlaşılan Kur'an'ı çok güzel okuyorsun.
Estağfurullah.
<laughs> O zaman senden bir aşırı şerif, şerif dinlemek isteriz.
Tabii tabii.
<laughs> Dinleyelim o zaman.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mubin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Emran min indina inna kunna mursilin. Rahmeten min rabbik innehu huves semi'ul alim. Rabbis semavati vel ardı ve ma beynehuma in kuntum muqinin.
La ilahe illa huve yuhyi ve yumit. La ilahe illa huve yuhyi ve yumit. Rabbukum ve Rabbu âbâikumul evvelin. Sadakallahul azim.
Ağzına sağlık Mahmutcuğum.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Yani gerçekten baban söylemesinde haklıymış. Bu şekilde eğer imamlığa yönelmeseydin bence kesinlikle Kur'an senden davacı olurdu. <laughs> Ama inşallah senin şahidin olacak.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Ayağına sağlık diyorum.
Ne demek, ne demek.
Yavaş yavaş sonlandıralım programı.
Ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle beni ağırladığınız için. Kamera önündeki sen ve diğer ekip arkadaşlarına. Gençlere özel, özel bir program olması gerçekten mükemmel bir şey. Şu an beni anlayan kişiler gençler üzerindeki etkisi olması gereken insanlar. Bir şeyler yapılması lazım gençlere. Ben e, Türk gencinin, Müslüman gencin, İslam e, ışığı altında yürümesi gereken gençlerin bu kadar bize ihtiyaçları var diyeyim. Size ihtiyaçları var.
Elimizden geleni hem siz hem biz hem de bizim gibi olan diğer insanlar yapmaya çalışıyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
İnşallah e, çabalarımız sonuçsuz kalmayacaktır.
Amin, amin inşallah.
Allah yardımcımız olacaktır diye ümit ediyoruz, niyaz ediyoruz Rabbimden.
Amin. Amin inşallah.
<laughs> Biz de teşekkür ederiz geldiğin için, ayağına sağlık.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim. Türkiye Diyanet Vakfı Gençler Camide programında bu hafta Mahmut arkadaşımla birlikte Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'ndeydik. Haftaya farklı bir camide tekrardan karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.